Merhaba arkadaşlar. Annem ve babam var. E tabii önceki videolarımda dediğim gibi yine ben kazanacağım.
Göreceğiz.
Önceki videolarımda dediğim gibi yine ben kazanacağım. O kesin. Yani yüzde doksan dokuz ihtimal ben kazanırım dedim. Nay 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 nay.
Yine ama çok kişi, on dokuz kişiyle başlatıyorsun.
Yani ne yapayım? otuz iki kişi olsa kazanabilir miydin sence?
on dokuzda da kazanamıyorum ki ben. Üçümüzü yapsam ya.
Yani illa kazanmak için de bu yapılmaz ama yani.
Oo.
Oo, benim en iyi geçtiğim harita geldi. Ben kesin kazanırım ya diye, yani kesin kazanırım diye düşünüyorum. Allah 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 Allah. Kitledi genç Osman. Bitirdim burayı. Baba sen de bir kötü oynamıyor değilsin ha. Yani bildiğin bütün yarışmacıları geçtin. Heh, ben de babamın yanına geldim. Allah. Uy, neredeyse düşüyorum, kazanacağım. Ya baba geçti beni ya. Hadi be. Neyse zaten kaz- oh, düştü, yes be. Neyse zaten her türlü kazanacağım. Neyse kazanalım. Yes.
İyi.
Babam ne yapıyor çok merak ediyorum.
Çıkıyorum. Bu sefer de kartopu beni düşürüyor.
Aha. Babam ne yaptığını çok merak ediyorum. Baba sen bitirdin mi?
Hayır.
Hadi canım, inanma. Yanımdasın o kadar. Anne <laughs> daha yeni geliyor ya. <laughs> Anne yine seni izliyorum.
Beni izlemesen daha iyi olabilirdi.
Ben eğlendim.
İzledim bile.
Eğlendim ben.
Yine ben <laughs> kazandım. Baba o kadar bitişin dibindeyken nasıl kaybedebiliyorsun anlamıyorum. Hadi canım ya.
Burada ivmeyi bir kere kaybettim mi bir daha toplayamıyorum ben.
Ne?
Bir ivmeyle gidiyorum. O ivmeyi bir kere kaybedersem bir daha toplayamıyorum.
Pıtı pıtı pıtı. Yardır. Şuradan gidiyorum. Allah. <clears throat> Çok hızlıyım.
Seni İzliyorum yapıyorsun.
Tamam izle anne, ne olacak ki?
Ah be.
Ya ben burayı hemen geçerdim de. Tamam buradan böyle sakin oynayacağım. Ana ne oluyor?
Bu nasıl sakinlik?
Ya baba öyle deme ya. Sakin oynuyorum ama oradan hep düşüyorum. Bak yine düşeceğim. İzle.
Yana geçsene, niye çapraza geçmeye çalışıyorsun?
Aa geçtim, ne oldu? Al geçtim, ne oldu? Al geçtim, ne oldu?
İyi de kazanamayacaksın. İki kişi kaldı.
Doğru. Bence de kazanamayacağım. Ama burada çoğunluk... Yani be. Tamam bence de üç kişi yapsak daha iyi.
Evet. Yeni oyuna hazırlanalım.
Anne bu arada niye üç kişi dedin ki? Üç kişi de de yenemiyorsun ki.
Üç yapma, tamam, altı yap. Çok kalabalık olmasın.
He. Tamam olur. Ya reklam reklam gıcık oluyorum ya. Parti, özel oyun. Babam altı dedi. Hemen şöyle altı oluştur. Baba altı kişinin de win almak mı istiyorsun? O yüzden mi öyle yaptın?
Hı?
altı kişi de win alayım diye mi öyle yaptın?
Yo.
Sormayasın.
Ben her türlü win alırım.
He he. Buna bir yıl düşünsem inanmam ben. Daha bir, bir tane oyun kazanışın yok senin. Tabii benim kazandığım oyunları saymazsak. Senin telefonunla oynuyorum ama benim kazandığım oyunları saymazsak.
Ha, bayrak oyunu.
Ben bayrakları... E, ikiniz mavi misiniz?
Ben maviyim.
Baba sen?
Ben de maviyim.
Ben turuncuyum. Hadi bakayım. İkinizi de yeneceğim. Görürsünüz. Şu bayrağı da aldım. Hemen şu bayrağı da alayım. üç üç beş üç. Gel lan buraya Don Fito baba. Hemen şu bayrağı indirelim. Gelsin bizim bayrak. Yay, just quickly bye. Gel lan. Aa, kimdi o ya, göremedim. Annem falan mıydı? Anne! Anne bak zaten bana ateş edemezsin. Bir de çalışıyor ateş etmeye. Baba git. Oha babam bak. Allah kendime ateş ettim. Babam, babam oradan çıkabileceğine emin misin?
Lan. Ana. Ya bu oyunda niye zıplıyoruz sadece? Bu sadece bizi zıplatıyor. Zıplamak yok. Çok saçmaymış. beş beş. Beraber olursa kim kazanıyor? Çok merak ediyorum.
dört yedi biz öndeyiz oğlum.
Ben kaç tane şey aldım?
Yo dört yedi değil.
Yo üç sekiz.
beş altı.
Ben kaç turuncuyu şeye döndürdüm.
Ya beş altı görünüyor şu an.
Biz de üç yedi biz önde görünüyoruz. Şu anda üç sekiz önde görünüyoruz.
He ben ben de dört yedi görünüyor. Ben de dört. Lav. Lavli oğlum gitsene şuradan yahu. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe.
Yok bunu ben aldı.
Ana biz geçtiler ya la bizi. Bunlar emme. Abicim anne gel buraya. Ya hadi be. Ya ben bu oyunda zaten kötüyüm. Neden? Bu arada dire- diğer oyuncu olmazsa siz kaybetmiştiniz.
<laughs> Tabii canım, kaç tane bayrak indirdim ya.
Ben de.
Diğer oyuncuymuş.
Ya keşke Hot Wheels buraya. Neyse kesin annem kaybeder. Bari seni izleyeyim anne. Anne bir zıplayacaksın bir ineceksin. Bir zıp... <laughs> Aloha, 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 aloha. Babamı izleyeyim ya da ya. Olmadı böyle. Biraz heyecan alalım. Baba ne yapıyorsun? Sormayasın ne yapıyorsun? Ben en iyisi diğerine bakayım. O diğeri geçiyor. Diğeri ne yapıyorsun? Deli ya. Ne kadar deliler kazanmış. Aa deli. Ya Fersef. Kimsin sen oğlum? Kimden bakıyorsun sen ha?
Bana iyi bak bana.
Tamam.
Birinci ben gidiyor olmalıyım.
Ee, hayır birinci annem gidiyor.
Nasıl birinci annen gidiyor ya?
Sen annemle yan yanasın.
Olur mu canım ya? Ben bitirmek üzereyim.
Sen daha Hot Wheels'a binmedin.
Ben bitirdim bile oğlum, sen karışıyorsun.
Burada niye böyle gösteriyor ha?
Kim o?
Sen.
Bakayım. Bak ben bitirdim bile. Demek ki onu farklı gösteriyor. Ne bileyim.
Aa, annem elenmiş. Ya ben hiç görmedim ama ya.
Elendin mi?
Evet.
Elendin.
Niye? İşte buradayım ben. Aa, suya düştüm. Hak kazandı diyor.
Çok saçma. Oyun yine baga girdi ya. Hep biz oynayınca böyle baga giriyor.
Evet ve şey şu an kaldı yani. Hak kazandı. Böyle kaldı öyle yani. Böyle kaldı.
Öbürü atlayıp duruyor.
O benim şöyle kaldı yani finale gitmem gerek böyle kaldı benim.
Oyundan çıksak mı?
E beni de finalde göstermiyor mu?
Yok, oyundan çıkmamız lazım evet.
Oyundan çıksın. Ben, ben çıkmak zorunda mıyım? Ben ayrıldayım yeter.
Nasıl çıkacağız?
Ah dur ha şey oluyor evet. Devam ediyor.
Ana ben yanlışlıkla çıktım ya da.
Neye devam ediyor? Ben de böyle.
O zaman sen çık annem.
Nasıl çıkayım anne?
Nasıl çıkabiliyorsun tahmin et.
Bayağı komple oyundan çıkacağım o zaman.
Evet. Anneciğim seni kameraya göstereyim mi?
Hı hı.
Neden anne ya?
Nefesçim senin şey biliyor ya o yavrum.
Ya tamam anne ya. Belki videoma girersin diye düşündüm. Ne yapayım? Ya da neyse. Özel oyun. İlkten elenmek de benim için kötü. Baba sen neredesin? Nerelerdesin?
Ben oyuna devam ediyorum. Yeni şeye o çocukla beraber.
Tövbe tövbe ya. Ben bir sana bakayım en iyisi. Üf, tövbe tövbe. Babacım ya. Ben oynayayım mı senin yerine?
Fatih'im biraz kız bence ses çok karışık.
Ya oranın sesi oraya karışmaz ya. Buradan buraya mikrofon benim senin ya şeyi biliyorum yani senin benim sesim zor gidiyor. Şimdi şu an senin sesin mesela biraz kıs dediğin sesin gelmedi buraya biliyor musun? Çünkü nefesin yanında olan kimse ona yaklaşıyor.
Neyse. Baba yaklaşık bu oyun ne zaman biter?
Sen başka oyuna mı girdin?
Yok o çocukla birlikte şey yapıyorum işte.
Çok sıkıldım ya.
Bana hak kazandı yazdı. Öbür çocukla mı oynatıyor seni?
Hı hı. Zaten bir işte bitirdim yarışı da ben bitirdim.
Kim kazandı?
Kazandım ben kazandım.
Bakayım bakayım. Hadi be. Babam oyunu kazanmış. Babamın kazanacağını hiç beklemezdim. Ben o ilk turda kötü...
Tamam senin partine geliyorum şimdi.
Ben aslında o ilk tur kötü gelmese ben kazanırdım da. Ama ilk turda yani ikiniz takım olunca bir de ada, karşıya çok iyi bir adam çıkınca ben giderim tabii böyle. Benimkiler orada sadece...
Kayıt yapıyorsun değil mi şu an aynı zamanda?
Ne?
Kayıt yapıyorsun değil mi?
Evet yapıyorum. Niye yapmayayım babacığım?
Ya bastın mı play düğmesini unutma diye dedim. Oo bu senin bug'ını bulduğun oyun.
Ama artık bug'ı bir işe yaramıyor ki. Bug'ı bir sona geliyormuş.
Tövbe tövbe ya. Burada da iki zıplayınca çıkamıyorsun. Kaç zıplayınca çıkıyorsun? <coughs> Anlamadım. <coughs> Aha ben burayı geçerim. Ben burayı geçerim. Ben burayı geçerim. Ben burayı aha da böyle geçerim. Aha da böyle geçerim. Dur şöyle ayarlasam. Hoppacık. Annelum. Şap şap şap. Abo. Nereye gideceğimi anlamadım. Şuraya gideceğim herhalde.
Ve ben bitirdim birinci olarak.
He he. He bitirmiş şimdi. Baba aferin, ne hızlı bitirdin yahu. Ben bile bu kadar hızlı bitirmiyordum ya. Ne yaptın?
İkinci de geldi. Son bir kişi kaldı.
Eyvallah ya Rabbim. İkinci.
İkinci de Nefes geldi.
Yay! Just quickly bye. Bye. Anne güle güle. Ben Jantiero. Umarım benim hemen geçebileceğim bir şey gelir dedim. En yapamadığım yer geldi be. Tövbe tövbe ya. Ben burayı nasıl geçeceğim? <coughs>
Çok yaşa.
Aha diğeri gitti, babamla kaldık. Ne yap?
Evet, finale kaldık. Hadi bakalım Nefes Bey, görelim seni.
Ya baba zaten iyi, iyi oynuyorum ama yani.
Benim aslında nickim Nefito, oynamak için onu da ekleyebilirsiniz falan dersen ikisini de söyle. Hem Don Nefito hem Don Paquito.
Ee, bu arada ben hep Don Nefito'yla da oynarım. İsterseniz Don Nefito'yu da ekleyebilirsiniz.
Allah!
Allah. Çok kolay ya. Çok kolay Allah. Heh. Bakalım. Aha. Eyvallah. Eyvallah. Geçtim.
Allah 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 Allah. <laughs> O ne?
Baba niye beni trollüyorsun?
O ne? Nereden kaçacağız? Nasıl? Ne oldu?
Kırık cam.
Ne oluyor? Niye düştün?
Yes! Ben düşmedim, ben kazandım.
Nasıl düşmedin oğlum? Blokta geçecek yer ama dur.
Düşmedim bak.
Kırdı.
Ha?
Kırdı. Kafa attı kırdı.
Kırdım duvara.
Kafa attı mı? Nasıl atılıyor oğlum? Bir numarası var.
Çatlak olanları kafa atınca kırdı.
Kafa nasıl atılıyor?
Bilmem gitti.
Kafa nasıl atılıyor söyle bana.
Bak şöyle babam.
Zıplama düğmesine iki kere mi basmak gerekiyor?
Zıplama düğmesine bir kere basıyorsun. Sonra iki kere şöyle koşuyorsun, o kırılıyor.
Ya uyanık söylemiyorsun.
Söylemem ya, bana ne? Meslek sırrı. Benim mesleğim de oyuncu işte. Ne yapayım? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Siz de bir türlü gelmediniz. Tövbe tövbe. <clears throat> Baba nasıl düşmedim ama orada gördün mü?
Görmedim işte.
Son saniye zıpladım oradan ve düşmedim.
Ben orada bir şey kırıldığını bilmiyordum. Bilsem düşmezdim.
E, eğer kırılmasa nasıl o gelebilir baba?
Ben bilmiyordum, onun için düştüm diyorum. Bilsem ben de kırardım diyorum.
He ama zaten
Tamam, ben ilk defa oynuyordum bunu.
doğru.
Ben zaten bir, biraz birkaç gün daha ben bunu oynasam bu oyunun gene en iyisi ben olacağım.
He he.
Bak bu oyunu biliyorum, oynadım. Şimdi kim kazanacak bakalım bunu.
Ama bu arada üç kişi kazanacak ha.
Ben direkt ilk üçteyim.
Ben de. Ya da ben ilk ikideyim. Tek yürek, tek kulak. Tek yürek demek, tek kulak demek. Lan. Anne sen geçtin mi o zıplamalı yeri? Abo. Geçtik. Süper. Nay nay na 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 nay nay na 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 na. Nay nay na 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 na. Nay nay na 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 nay nay. Allah düştüm. Nay nay na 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 nay nay na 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 na. Nay nay na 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 na. Allah düştük. Nay nay na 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 nay nay na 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 nay nay. Abi zıpla şuradan.
Olamaz be. Tam ben birinci gidiyordum. Nasıl oldu o iş?
Ben şimdi birinci gidiyorum. Hadi bakayım. Şurada da duralım. Allah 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 Allah, ben de düştüm. Ana.
Ana!
Ha ben herhalde şurada şurayı göremedim.
Hayret bir şey. Nasıl düşüyorum o şekilde ya?
Buradan
Benim bırak şey birinci bitirmeyi neredeyse eleneceğim yahu.
ben bitirmek üzereyim.
Hayret bir şey, oradan ben nasıl düşüyorum öyle ya?
Ve ben bitirdim. Yes.
Hayret ya.
Annem nerede? Çok merak ediyorum.
Bakma anne.
<laughs> Daha ilk başta ya. Anne o, buraya geçmeyi nasıl başardın? Sana bir soru sordum şu an. Oraya geçmeyi gerçekten nasıl başardın?
Geçemedim ki, bir başarım yok o yüzden şu an.
<laughs> Yani orada kalmayı nasıl becerdin?
Şöyle bak atlıyorum. Bak hop düşüyorum.
E ben nasıl kazandım o zaman?
Hiç bilmiyorum bak atladım.
Tövbe tövbe.
Bak bu sefer ikinciye kayıyorum, hızımı alamıyorum.
Hani tek tek atlayacaksın. Tek tek. İkili ikili değil.
E durmuyor ki bir kere atlayınca bu arkadaş.
Yani bak videodayım, senin oyununu oynamak istemiyorum ha, ona göre. İkinci kim kazandı? Baba sen kazandın mı? Baba diyorum.
Ay tam geçmiştim nefes ya.
Evet. Baba sen kazandın mı? Yes be, baba da kazanmış.
Ben de kazandım.
He he. Az önce izleyiciler ve ben seni izledik.
Benim burada üç, üçüncü bile olmam çok şeydi, yanlıştı yani. Birinci.
Aha, benim en kolay geçtiğim yer burası. Baba bak. Trambol.
İkimiz miyiz şimdi seninle?
Evet, bir de burada Pikat diye biri var.
Aa, biri daha varmış. Aa, burayı ben geçemiyorum. Bu o mu?
Evet, trambolinli yer. Ben de hemen geçtim. A, Pikat da geçti ya. Pikat. Ne yapıyorsun oğlum? Allah.
Ya siz bunu nasıl geçiyorsunuz arkadaş ya?
Pikat. Pikat ne yapıyor bilmiyorum.
Beni izle. Beni izle, benim rezaletim. Bir tek bu bak.
Allah.
Hepsini geçiyorum. Bunu geçemiyorum.
Ya geçerse geçmişsin gelmişsin buraya.
Pıs pıs.
Hayır, bu, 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 bu model.
Allah.
Hayır, başı bu ya.
Ya buna nasıl değiyorum ben onu anlamadım.
E yürüsene işte.
Anne yürürsem kesin değiyorum.
Ya sen, sen başkasına mı bakıyorsun?
Ya ha nefesmiş o. Aa
Anne yürürsem direkt düşüyorum zaten.
babana bak. <laughs> Ya babanı da aa, aa geçti. Aa
Hmm, şimdi anladım senin nefes tekniğini. Bak bunda da bak iki kere basıyorum, görüyor musun?
Neymiş?
Hop.
Yo, benim taktiğim o değil ki. Benim taktiğimi sen hiç öğrenememişsin. Hadi. Yes be. Geçmedim ama finish'in finish'in oradayım ben.
Ege bitirdi.
Ben de bitiriyorum. Ve ben de bitir, bitirdim. Pikat versus ben. Pikat, Pikat.
Ben bunu geçemiyorum.
Pikat ne yapacaksın oğlum? Pikat. Ya umarım düşündüğüm şey gelmez ya. Neyse, düşündüğüm şey gelmedi. Ama bunu benden önce kazanır ya bu. Pekat. Pekat oğlum ne yapıyorsun? İyi misin daha? Davuk. Ne yapıyorsun oğlum?
Allah. Ya bu uzay şeyleri ne kadar küçükmüş. Allah'ım yarabbim. Hadi be. Anne ne oldu? Babam eğlenince beni izlemek mi zorunda kaldın?
Yo, ben hep seni izliyorum zaten oğlum.
He he. Biz gördük beni ne kadar izlediğini.
Şaka mı yapıyorsun?
Yo cidden.
Ben hep seni izliyorum.
Allah Pikat beni geçiyor. Yes, düştü Pikat. Ne oldu? Tatat. Pikat. Tatat. Pikat. Tatat. Pikat. Tatat. Hadi. Pikat. Pikat oğlum geçme la. Pikat beni bekle oğlum. Pikat oğlum seni yeneceğim. Pikat. Peklat mıdır? Pikat. Ya ben burada hep düşüyorum. Neden? Normalde çok iyiyimdir. Son kısımda hep bana bir şeyler oluyor. Yani zıplama tuşuna...
Acele etme, bekle biraz daha.
Allah. Yes. Piu. Piu. Heh. Buradan daha kolay kazanmak. Hadi be. Ya o Satürn halkalarında düşmesem kazanırdım ama pek kat kazandım.
Tek tak. Evet, son oyunumuzu oynuyoruz ve
Ya baba hep videolarımı kısaltıyorsun, haksızlık bu.
videolarını kısaltmıyorum. Sen farkında değilsin ama oyun oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsun ama geçen öyle azıcık oynadık, yarım saate yakın tutmuş. on üç dakika, on beş dakika en kısası.
He.
Oyun oynarken sen fark etmiyorsun. O kadar uzun sürüyor ki.
Tamam ya. Son oyunda umarım kazanırım diye umut ediyorum. Bu arada çıktıktan sonra bana davet gönderen kişileri de kabul edeceğim. Tabii şu an gönderenler beni izliyorsa. Lay la la lay lay li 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 lay li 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 li. Aha en kolay çıktı. Bunu babam da kazanır, annem de.
Ben en sonuna kadar gidiyorum, en sonunda düşüyorum. Öyle bir şeylik var.
Ama baba
Ben de hep öyle oluyor biliyor musun?
ben orayı çok kolay geçiyorum. Ana baltaya balta beni geriye itmezdi normalde. Balta geriye itmezdi, öne iterdi ama değişiklik. Heh. Annemle yan yanayım. Böyle bir şey olamaz. Hayal görüyorum. Tabii hayal görmüş olamam şu an. Allah Allah. Aha bir tanesini getirdim.
Ya bu toplar hep şansa bana geliyor ya. Ne oldu yine?
Birinci bitirdim ama böyle son halimi bir görseydin böyle öl düşmekten orada son anda kurtuldum. Tam orada gene düşüyordum.
Ben de bitirdim. Anne orada mı kaldın? Tamam yine annemin anne, hadi bay bay. Kim kaldı? Kesin şuradaki Ali kaldı. Doğru bildim. Çünkü o benim tam arkamdaydı. Yani bitirmesi kolay yani. Ya ben benim en kötü olduğum yer geldi ya.
Böcekler.
Tüh. Ben burada çok kötüyüm. Umarım benden önce siz elenirsiniz. Abi mavi böcekler çıktı Allah. Sarı da çıktı. Sarı böcek. Sarı böcek bana gelme. Sarı böcecici. Mavi böcecici. Sarı böcecici. Mavi böcecici. Allah kaç. Allah kaç. Allah kaç. Allah kaç.
Aha beni aşağı attı ya.
Yes be.
Bu pis böcek beni aşağı attı ya.
Yeah. Yine ben bilmediğim biriyle kaldım ya. Bilmediğim kişiler çok iyi oynuyor. Umarım son finalde... Ya. Neyse ben bunu iyi oynuyorum en azından. Yani çok düşük bir ihtimalle kazanabilirim. Tabii çok düşük bir ihtimal. Yani yüzde...
Niye düşük olsun yahu?
Ya adam belki benden daha iyi oynuyordur.
Ya belki o zaman.
He tamam. Yani belki yani yüzde elli ihtimal kazanırım.
Sen şu an iyi gidiyorsun, o en başta daha.
Bir, sen birincisin.
Yüzde elli ben kazanacağım.
Şu an yüzde yetmiş sen kazanıyorsun.
He tamam o zaman kesin.
Yüzde seksen oldu. Yüzde...
Yüzde yüz.
Şu, şurada düşmezsen yüzde yüz sen kazanıyorsun. Evet, düşmedin ve sen kazandın.
Ye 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 ye.
Evet, son oyunu da bak şovla bitiriyor. Daha bitirmiyor. Adam geliverecek şimdi, göreceksin gününü. <laughs>
He he. Yes be.
Evet, videonu sonlandır. Kameraya bakarak konuş. Arkadaşlar seni görsünler. Kameraya bakarak konuş.
Videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bana bakma, mikrofon şeye, kameraya bak. <laughs>
Görüşürüz. Bay bay.